Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir öneride bulunacağım. Ve hazırsanız başlıyoruz. Ben bir kulüp kurdum ve sizin o kulübe katılmanızı istiyorum. İsterseniz katılabilirsiniz. Ama bir şartım var. Çok fazla oynamanız gerekiyor. Buradakiler hiç çalışmıyor mesela. Bunları hep silmem lazım. Ama bunlara bir şans daha veriyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar siz, siz yine de katılmak isterseniz yorumlara yazarsınız. Ben size tabii ki ama kabul edeceğim. Şifrenizi yazmayı unutmayın. P K X'de de şifrenizi ve adınızı arkadaşlar. Görüyorsunuz ki buradaki ödüller bayağı bir iyi. Yani altın ayakkabı, para ödülü, elmas ödülü falan bayağı iyi. O yüzden size bu tercihi sunuyorum. Zaten ben full her gün oynuyorum. Puan kasıyorum. Arkadaşlar, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Abone olunduysa, abone ol, olunmadıysa lütfen katılmak istemeyin. Herkese görüşürüz.